Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda Xiaomi 14'ün kutu açılımını gerçekleştireceğiz. Böyle telefonumuz yeni daha geldi. Bunu kendi resmi sitesinden aldık. Gördüğünüz gibi şu anda kutunun kapağını açınca böyle bir şey karşılıyor bizi. Bunun içinde muhtemelen neler var? Kullanım kitapçıkları. Bir adet kılıf geldi. Kılıf herhalde Xiaomi'nin orijinal kılıfıdır diye tahmin ediyorum. Evet, orijinal kılıfı. Dokunması güzel. Hoş bir şeyi var ama sanki hemen ellenince kir bırakacakmış gibi. Neyse, şunu koyalım. Şurada dursun. Şöyle elin sim kart aparatı çıktı. Telefonda bu arkadaşlar.
Evet, yanlar metal.
Yanları güzel. <coughs> Tabii ki de kılıfsız kullanmayın bunu.
Koruma, kırılmaz camla geliyor. Yani cam değil de koruma, ekran korumasıyla geliyor. Bu yeşil renk. Cam değil, plastik. Ayrıyeten
<coughs> İnşallah.
kablo ve 90 watt hızlı şarj.
O gelmiş bak.
Telefonu yarım saatte şarj eden bir adaptörle geliyor.
Oo, çok iyi. Şimdi iPhone'larda biliyorsunuz artık bundan sonra adaptör, kablo vermiyorlar. Hatta yeni telefonlarda da duyduğum gibi yani çoğunda adaptör vermiyorlar. Ekstra alınıyor. Bu yüzden tabii alırken de dikkat etmeniz gerekiyor.
Ağır. Tamam, kes. Kes, öldür.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.